Sözcü Emin Çölaşan. Arap harfleri artık yargı kararlarında. Sevgili okurlarım, bu memlekette her gün neler oluyor neler, bazılarını ruhumuz bile duymuyor. Dün sabah gazeteleri okurken karşıma çok ilginç bir olay daha çıktı. Arap harfleriyle yazılan ve resmi ilan olarak gazetelerde yayınlanan bir mahkeme kararı. Kırıkkale 2. Aile Mahkemesi tarafından hazırlanıp basın ilan kurumuna, oradan da yayımlanması için gazetelere servis edilen bir resmi ilan. Sizler de aldığınız gazetelerde resmi ilanları ister istemez her gün görürsünüz ama böylesine şimdiye kadar hiç tanık olmamıştık. Kararın konusu çok sıradan bir boşanma davası. Kocası Ahmet Kurtoğlu, Türk uyruklu olmayan karısı hakkında geçimsizlik nedeniyle boşanma davası açmış. Ancak kadın adresinde bulunamadığı için kendisine tebligat yapılamıyormuş. Amal isimli kadının hangi ülke vatandaşı olduğu belli değil. Suriyeli, Iraklı, Afgan olabilir. Belli ki sığınmacı olarak yolu Türkiye'ye düşmüş ve burada evlenmiş. Mahkeme kararında kadının soyadı bile yer almıyor. Parantez içinde Kahlaul diye geçiyor. Türk mahkemelerinde yabancı uyruklular tarafından ya da onlar hakkında açılmış binlerce dava var ve şimdi bu mahkeme kararında görüldüğü gibi çok tehlikeli bir yol açılmak isteniyor. Arapça harflerle çıkarılan arama ilanı. Davalı olan bu kadın belli ki uzun yıllardan bu yana Türkiye'de yaşamış ama herhalde Türkçe öğrenmesi mümkün olmamış ve Kırıkkale'deki mahkeme işi gücü bırakmış, kadın okuyup anlasın diye tebligatını Arapça harflerle yapıyor. Kabul edilemez bir durum. Bunun adı ta 1928 yılında yapılan harf devrimini hiçe saymaktır. Devrim yasalarına saygısızlık etmektir. Davada taraflardan herhangi birinin Türkçe bilmiyor ya da öyle görünüyor olması hiç önemli değildir. Sen Türk mahkemesi olarak duyurularını ve tebligatlarını sadece Türkçe harflerle yapmak zorundasın. Bunun aksine bir hüküm ne yasalarımızda var ne de yargının geleneklerinde. Günümüz iktidarının bu konudaki tutumu belli. Bunlar bütün öteki devrimlerimiz gibi harf devrimini de şiddetle karşıdır. Bu sakızı ağızlarında sürekli çiğnerler. Harf devrimiyle birlikte milleti bir günde cahil bıraktılar gibi safsataları piyasaya sürmeye kalkışırlar. Şimdi ortaya bir Kırıkkale mahkemesi çıkıyor. Sıradan bir boşanma davası konusunda Arapça harfler kullanıyor ve bunun gazetelerde çıkmasını sağlıyor. Üstelik bir kamu kuruluşu olan basın ilan kurumunu da kendisine ulaşan bu Arapça ilan taslağını gazetelere servis edip sayfalarında kullanılmasını sağlıyor. Bu gibi işler hep yavaş yavaş başlatılır. Önce ilk denemeyi yaparlar. Bakarlar ki toplumdan tepki gelmiyor. Sonrasını yavaş yavaş alıştıra alıştıra getirirler. Daha neler göreceğiz bakalım.